Sizin dövmeniz var mı?
Benim hayır yok.
Hayko kaç dövmen var?
Ya ben sonra onların hepsini birleştirdim. Yani şu an buradan böyle birleştikleri için içeri
Totalde bir yani.
bir. <laughs>
Ama <laughs> başlangıç ve sonrasında ilerleyişini, süreci düşünecek olursak
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gibi geliyor bana.
kaç yıl oldu ilkini yaptıralı?
Tam 18 yaşında kendime doğum günü hediyesi yaptım.
Güzel. Düşünüyor musunuz hiç Tuna Bey?
Sık sık düşünüyorum.
Ve icraat yok.
Yok, hayır.
Neden?
Yani bilemiyorum.
<laughs>
Hani giremedim o kafaya bir türlü. Hani yoksa sık sık aklıma geliyor. Böyle yani hayatta benim için anlamlı olan ve her zaman da olacak olan şeylerden bazı desenler işlemek kendime fikri.
İşte o çok anlam yüklemeye çalıştığınız şeyler o kadar bir süre sonra hani daha üzerinize yaptırmadan anlamsız geliyor ki hep vazgeçiyorsunuz.
Hoş geliyor yani.
Üstünüze yaptığınız zaman onu ipe ipe anlamlandırıyorsunuz ve ömür boyu anlamlı bir şekilde kalıyor.
Belki de. Bir de şey <laughs> anladım.
Yani bu öyle bir şey. <laughs>
Bir de şey diyorlar hani bir tanesini yaptırınca devamı
Evet, hastalık gibi
Devam gelir.
geliyor.
Yani
devamı gibi.
Hani öyle midir?
şey gibi şimdi mesela şu durumda benim artık üzerimde taşıdığım figürün benim için bir anlamı yok.
Hı hı.
Onu taşıdıktan sonra benim onu nasıl anlamlandırdığımın anlamı var.
Hı hı.
Yani ben kendimi hiç dövmeli bir adam olarak görmüyorum.
Sanki zaten öyle doğmuşsun gibi mi?
Hiç yokmuş gibi yani çok rahatım. Ama mesela şeyi sonradan çakıyorum.
Hı hı.
Yani herhangi bir yerde hiç bu konuya alışık olmayan bir ortamın içerisine girdiğin zaman her tarafı dövmeli bir adam giriyor ve insanlar tedirgin oluyor. Ben o kadar normal, nasılsın abi diyorum. Adam <laughs> önce bir bırakmış. Sonra anlıyorum ben onu. Yani benim için çok normal bir şey. Ben hiç kendimi dövmeli bir adam olarak hissetmiyorum.
Benim bir Selanik Belediye Başkanı var şimdi. Ben Selanik'e kitap fuarı için gitmiştik. Sonra benim Selanik'le ilgili bir romanım vardı. Banu Güven tanıştırmıştı programında.
Hı.
Abi 65-70 yaşında falan bir beyefendi. Kendisi şarap bağları varmış zaten. Sonra bağımsız aday olarak seçime girmiş. Belediye başkanı seçilmiş. Sonra Komünist Parti'ye geçmiş.
Baktığımız zaman ruhsal ustam hiçbir mesela karısı bile olsa isim yazmıyorduk.
Evet, onu beni de arkadaşlarım söylüyorlar.
Çünkü o kadar çok sildirmek için gelen oldu ki. Yani başkası yazmış, bunun üzerine nasıl kapatabiliriz diye. Onun için yani o da yani evlat belki bir nebze şey okey.
Çok evet.
Belki isim değil de isminin çağrıştırdıkları
Yani evet eyvallah.
Evet
olabilir.
İşte
öyle öyle
Evet.
çağrışımlar daha hoş.
öyle öyle yani onu çağrıştıracak bir şey falan gibi.